Anne, saçım nasıl olmuş?
Oy benim kuzum, oy benim kara kuzum, oy, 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 oy benim kara kuzum. Baba kurban olsunlar verene. Kurban ey, kurban ey, le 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 le.
Anne. Ya Seda Sayan yapmıştı en son bunu. İkinci de sen oldun, teşekkür ederim ya.
Babası bak, doğum günü en iyi de geldi, gördün mü?
Enik ne Allah aşkına anne?
Evet Sivaslıyız oğlum. Bizim için önemli direni. Ben yapmayayım hanım bunu. Bu olmuyor ya.
Bak bak bak, senin için neler hazırladım. Beğendin mi annem?
Anne Allah aşkına sünnetimden beri aynı süs ya. Ya şunu biraz değiştir, gözünü seveyim.
Ama özel günler önemli oğlum.
Anne, üç sene önce babaannemin cenazesinde de bunu taktın.
Aa, o en özeliydi ama.
Artık ya.
Ya olay sekip benim anama nasıl geldi şimdi ya?
Aa.
Dur, senin doğum günün ben bakacağım kapıya.
Hadi bakalım.
İyi ki doğdun kanka. Mutlu yıllar kanka. Happy birthday.
Tamam oğlum, tamam bir kurtulamadık şundan ya.
Oğlum, seni kim seslendiriyor?
Ya ne seslendirmesi? Helyum bu ya. Hiç Beyaz Şov'da mı izlemedin Nebahat teyze?
Bayram ne saçma sapan arkadaşlarım var ya. Ne çekiyorsunuz oğlum siz?
Ya bu öyle bir şey değil baba.
Al sen de çek.
Lan git! Beni kötü yola sürüklüyor ya.
İsmail tamam, sakin ol. Sen gel otur ya, otur. Hani oğlum, diğer arkadaşların nerede?
Ha yok anne ya, bir Sedef gelecek zaten.
Kanka ben Ekrem amcaları da çağırdım.
Na, nasıl? Hangi Ekrem amca lan?
<laughs> İlahi Ekrem amca.
İlahi mi? Ekrem dediğiniz hafız mı?
Sedef'in babası.
Sedef'in babası hafız mı?
Hafız mı?
Kim?
İlahi Ekrem amca.
Ne anlatıyorsunuz oğlum ya? Kafam karıştı.
O, o, e, şey, Ekrem amca Sedef'in babası.
Tabii tabii, milyarder, para babası ya.
Ha öyle mi?
Senin yedi sülaleni doyurur.
Oğlum ne, ne biçim konuşuyorsun ya?
Örnek verdim İsmail amca.
Belki bizimkiler az yiyor.
Tamam, sakin ol canım.
Allah Allah.
Oğlum sen de niye çağırdın? Biz onlarla nasıl denk olalım?
Ya anne ben mi çağırdım? Bu Cenk Alptuğ çağırmış.
Ya seni benim... Ya Nebahat teyzeciğim gel bak, her şey çok güzel olacak ya. Yemek hazır mı?
Tabii hazır. Menümüz zengin.
Heh. Ne yaptın?
Patatesli poğaça, patates salatası, patates püresi.
Patatesi vereydin biz kemirirdik şurada.
Ya amma şey yaptınız ya. Sıkıntı yapmayın, uyum sağlarız ya. Bir sakin olun. Ben, ay, ay, ben açarım. Bir, bir, zengin durun azıcık ya. Dik dur. Oğlum biraz geril böyle.
Ne yapıyorum ya?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Al bakalım. Bayramcığım doğum günün kutlu olsun. Merhaba, merhabalar efendim.
Merhaba. Merhaba.
İsmail, maşallah hemen uyum sağladın.
Ya ben sana diyorum bak, biz de diyorum eve böyle bir tane kahya alalım. Ne güzel ya.
Doğru, doğru.
Efendim o benim babam.
Babanız kahya mı?
Yok, emekliyim.
Emekli.
Emekli. Ee, ben tanıştırayım. Babam İsmail, annem Nebahat.
Çok kusura bakmayın efendim. Ben bir an genç olmuş ya. Merhabalar, böyle çok.
Otur, otur Rasim.
Harika. Nasılsınız efendim?
İyi, sağ olun. İyi geldiniz inşallah.
İyi geldik vallahi, iyi geldik.
Sedef nerede?
E, arabayı park ediyordu. Bugün bizim şoför izinli. Dedi anne dedi, illa dedi ben kullanacağım dedi.
He, mahallede park yeri bulabildiniz mi?
Senin otoparka park ettik ya.
Benim otopark?
Ya <laughs> Allah Allah, unutmuş. Kaç tane var acaba? Ya yaptırmışsın ya İsmail Bey, kocaman adını vermişsin İsopark.
Sopar.
O benim değil ya, halka açık o.
Ta, tabii tabii İsmail amca onu herkese açık yaptı.
Öyle mi? Ne güzel ya, ne güzel.
Ben- Sedef'tir.
Sedef geldi herhalde.
Ben. Aynen Sedef.
İyi ki doğdun Bayram.
<laughs> Sen de.
Hoş geldin kızım.
Merhabalar efendim, merhaba, merhaba.
Gel kızım, gel.
Merhaba.
Kızım ne yaptın? Fark ettin mi arabayı?
E, yok anneciğim ya, park yeri bulamadım, valeye bıraktım.
Güzel.
Mahallede ne valesi lan?
Hangi, hangi vale ya?
Ya otoparkın önünde bir adam bekliyordu, bir de konsept yapmışlar, balon üflüyordu ya.
Vermedim de. O adamı vermedim de.
Boş ver, arabasız da olur.
Kardeşin nerede?
E, Ökkeş arka koltukta uyuyordu anneciğim. Uyandı.
Uyandırdım de.
Boş ver. Kayınçosuz da olur.
İsterseniz uyandırabilirim.
Daha gitme de.
Boş ver, sedefsiz de olur.
Uyusun uyusun. Yoruldu çocuk.
Uyusun uyusun çocuk ya, hiç şey yapma sen.
Evi rahat buldun mu?
Vallahi çok rahat buldum. Yok, çok rahat, gerçekten de.
Rahat,
Çok etnik bir dekorasyon özellikle. E, şu dolap mı acaba?
Bazuka. İsmail amca sıkıldıkça camdan sıkıyor. <laughs> İlahi Ekrem amca.
Şakayı ben mi yaptım ulan?
Anneciğim bu şey, hep anlatıyorum ya sana, dedenlerin evde vardı bu. Biz bunlarla büyüdük.
Ha.
Tabii, şömine.
Efendim ne şöminesi ya? Odun sobası o. Azıcık atayım da harlansın.
Har mı?
He, har har har.
Gel sen de ayakta kaldın. Gel yanıma otur.
Taş. Bunlar galiba bizden daha az zengin. Evet, har mar diyor bu. Bana bak gözünü seveyim, uyum sağlayalım, gücendirmeyelim insanları. Ne olur uyum sağla.
Doğru diyorsun, doğru.
Uyum sağla.
Tamam, sen merak etme bence. Nebahat Hanım.
Efendim.
Pervin'cim ne yapıyorsun? Böyle mi uyum sağlanır? Lütfen yanlış yapıyorsun. Nebahat Hanımcığım. Yas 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 clay, ahey ahey ahey, dey dey dey, bırak çak çak.
Ne oluyor Ekrem Bey, aklımızı aldınız ya.
Efendim biz de kara düzeniz. Biz de biliriz yani. Mesela soba. Tabii soba mesela çok e, samimiyettir.
Öyle, öyle.
Değil mi? Soba ısıtır. Bir kere bunlar sağlamdır. Maşallah bak ne kadar güzel soba ya. Çok iyidir bu. Aa! Ya hayır ya.
İsmail amca dokunma, çarpılırsın.
Oğlum o elektrikli sobada mal! İyi misiniz? İyi misiniz?
Ya ben yandım. Senin komşularının bacağına sıçayım ya.
E, e, yani şimdi Ekrem nerede ne diyeceğini çok iyi bilir.
Ama
Asla size söylemiyor, onu üst komşuya küfrediyor. Üst komşu.
Üst katta babam oturuyor yalnız.
Ben zaten alt komşuya küfür ettim efendim.
Altı.
Alt katta da abim oturuyor. Aile apartmanı.
Size mi sıçsın, ne istiyorsunuz?
Cenk sobayı.
Cenk Altuğ.
Yandım ya.
Gel canım.
Sağ olun efendim.
Gel.
Oh!
Gel.
İyi geldi vallahi.
İyi misin?
Kusura bakma. İyiyim iyiyim. Daha iyi geldi ya. Daha iyi geldi. Efendim sobayı da bozdum değil mi?
Ebesini...
Efendim?
Ee, yok o mühim değil, ben halledeceğim. Ben yaparım onu, dert değil.
Sen mi halletsen ha?
Ben değil mi? Değil mi? Ben hallederim efendim. Ben hallederim. Biz alışkınız. Biz de kara düzeniz.
Yok siz hiç ellemeyin maazallah.
Tabii. Olur mu? Aa, lütfen, lütfen kabul etmiyorum.
Baş yok. Bak üstünüze efendim.
Hayır. Allah aşkına lütfen. Şimdi bu soba, bu e, boruları var tabii uzanıyor. Bu borular tam nereye giriyor?
Dedeme.
Oğlum.
Ya üst katta dedem oturuyor ya, çatı katına gidiyor yani.
Yukarı doğru gidiyor.
Efendim gelin biz çatı katına çıkalım size, buyurun.
Çatıya. Helikopteri çağırayım mı?
Yok merdiven var, gerek yok.
Merdiven mi?
Ya merdivenin nesine şaşırıyorsun Allah rızası için ya.
Ne bileyim ya. Buyurun efendim. Ekrem Bey sağ olun.
Eh, kaldık baş başa.
Öyle.
Hayat nasıl gidiyor Pervin Hanım?
Valla ne olsun işte bu ara vakıf işleri var. Onlara gidiyorum.
Hangi vakıf?
Vakfı Kebir. Siz ne işle meşgulsünüz?
İyi vallahi, ben de evden işe, işten eve.
Ha, ne iş, ne iş yapıyorsunuz?
Ev hanımıyım.
Ben de öyle.
evet.
Ben de öyleyim. Ben de bir ev hanımıyım. Bakın biz çilekeş analar. Biz dünyanın yükünü sırtımıza alırız ve gıkımız çıkmaz bizim. Ben adeta kan kusar, kızılcık şarabı içerim Nebahat Hanım.
Mommy, could you please calm down for God's sake?
Don't you dare! Can't you see that I'm just trying to adapt this weird situation with this woman?
I know, but that's enough. Look at her. Look at her face.
Come on Nebahat, haksız mıyım?
It is a pencil, bitch!
Başlıyor şimdi mutfakta.